Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bir bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu videomuzda Five Nights at Freddy karakterleri şu anda şehre geri dönmüş bulunmakta arkadaşlar. Yanımda Vani var, Tavşan Vani. Şurada da arkadaşlar Timsah Monty'miz var, Glamrock Chica'mız ve tabii ki de ben Roxy ile oynuyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar arabaya biner misiniz lütfen? Rica ediyorum, arabaya biner misiniz? Çıksana Monty'cim, çıkar mısın oradan? Allah Allah, Monty miydi lan isminin? Allah Allah, Timsah Monty'ydi, evet. Şimdi arkadaşlar yeni bir korku karakterleri dövüşündeyiz. Biz yokken şehre yepyeni korku karakterleri gelmiş. Her videoda da yani Hello Neighbor Wilson birinci çıkmış. Şimdi onlarla beraber konuştum. Siz kimsiniz dedim. En iyi korku karakterleri biziz dedim. O yüzden arkadaşlar yeni bir korku karakteri dövüşünde şu anda hatta yeni bir mekana gidiyoruz. Şurada arkadaşlar stadyuma gidiyoruz. Bakalım stadyumun içinde onlarla dövüşmeye başlayacağız. Kim kazanacak çok merak ediyorum. Eğer de çok korku karakterleri dövüşü istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir basalım gaza, gidelim oğlum. Şuradan da geç. Hop, mükemmelim, harikayım. Yavaşla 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 yavaşla. Aman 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 aman. Sakin olalım çocuklar. Kaza maza yapmayalım lütfen. Kaza maza yapmayalım. Başımıza bir iş gelmesin. Valla Five Nights at Freddy karakterlerini de özledim ha. Valla özledim arkadaşlar. Bayağı da şehirde yoklardı. Hatta bunlardan biliyorsunuz arkadaşlar daha bir sürü kardeş falan yapmıştık. Daha Glamrock Freddy falan vardı. İnşallah onlar da sizler isterseniz ilerleyen videolarda getiririz. Şimdi ilk defa bir stadyuma geldim arkadaşlar. İlk defa yani dövüş için stadyuma geldim. Buraya zaten çok çok uğradığımız bir yer değil ama şimdi buraya da bir göz atalım yani. Çıkar mısın abicim? Yoluna bak. Allah, adama fena vurduk ha. Adama fena vurduk. Yavaşla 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 yavaşla. Tamam. İnin bakalım. İnin bakalım. Gel gel gel. Şuradan park parası var mı sizde? Park parası var mı? Neyse dur, arabamızı güzel park edelim bari arkadaşlar ya. Şimdi polislerle falan uğraşmak istemiyorum. Biri şikayet eder mi? Şikayet eder. Şöyle arabamızı hemen güzel yere park edelim. Hop, şuraya bir park edebiliriz. Tamam. Dur bakalım. Güzel. Hadi gelin bakalım. Park parasını atmayı unutmayın. Bas gaza gidelim, bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza. Evet. Giriş buradan. Bugün maç olması lazım. Bak bak. Aha. Korku karakteri orada. Şu güvenliğin bir işini bitirelim arkadaşlar. Güvenlik de şimdi gelir bizi ayırmaya falan çalışır. Uğraşmak istemiyorum. Kapıda. Aha. Biri ateş mi etti lan? Vallahi biri ateş etti gibi. Çocuklar terk eder misiniz buraya? Terk edin lan buraya. Maç yok bugün. Terk et, terk et, terk et, terk et. Herkes çıksın. Herkes çıksın. Çık dışarıya, çık dışarıya. Evet. Selamun aleyküm çocuklar. Aşağıda neden kavga yapmadınız lan? Aşağı inemiyor musunuz? Bakalım şöyle bir. Buradan aşağı iniş yok muydu? Lan buradan aşağı iniş var. Vallahi aşağı tarafta gelin kapışalım. Yiyorsa gelin kapışalım burada. Hop. Aşağı indik. Dur bakalım arkadaşlar. Burada oy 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 oy. Kameralar karşısında da dövüşmek güzel oldu. Neyse biz yukarıda dövüşelim. Gelin bakalım.
Five Nights at Freddy karakterlerimiz. Canlarım benim. Şimdi karşımızda kimler var? Hello Neighbor Wilson var. Baldi var. Baldi neden senin arkan dönük? Allah Allah. Ve arkadaşlar Rod var. Tabii ki de Slenderman olmazsa olmaz. Şimdi bizim canımız arkadaşlar 400. Onların canı da 650. Sizce dövüşü kim kazanır? En iyi kim olur? Bunları da yorumlara yazmayı unutmayın. Ve dövüş başlasın. Evet, dövüş başladı bakalım. Kazanan kim olacak? Neredesiniz? Neredesiniz? Slenderman gel bakalım senin. Allah Rod. Lan Rod bana dalıyor. Aa! Aa, kafama vurdu. Arkadaşlar bence burada kazan... Oha! Oğlum Rod'a tek attım lan. Roxy'nin gücünü gördünüz mü? Vallahi Roxy'nin gücünü gördünüz mü? Tek attım oğlum. Vallahi fenaydı. Aa, ne oldu lan he? Bana artist yaparsanız işinizi böyle bitiririm. Ah! Az önce Rod beni sıkıştırdı arkadaşlar cam kenarında. 2 tane 3 tane yumruk yedim ama işini bitirdim. Gel bakayım. Gelin bakayım oğlum. Aha Wilson. Burada en tehlikeli olan Wilson olabilir. En tehlikeli olan... Aa, yemezler. Al bakayım suratına yersin yumruğumu. Suratına yersin. Lan oğlum. Dur lan. Dur dur dur. Kim var? Tamam. Oğlum Rod nasıl hemen öldü ya? Ben hiç anlamadım. Arkadaşlar 2 tane yumruk attım ama ikinci yumruğum öyle bir yumruktu ki ölüm vuruşu vurdum sanki. Vallahi ölüm vuruşu vurdum sanki. Al bakayım sen şunu. Gel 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 gel. Al bakayım bu yumruğumu da Slenderman. Hop üstünüze atlar bak. Allah ah ah. <laughs> Takla atarak düştüm ya lan. Vallahi takla atarak. Baldi bak sinir etme beni, kafanızı gözünüzü kırarım. Aha biri öldü galiba. Lan ah. Lan oğlum durun lan. Al, arada kaynıyorum arada kaynıyorum. Lan siz ne yapıyorsunuz burada? Çıksanız lan burada. Lan çıkın lan burada. Lan çıkın gidin burada kafanızı kıracağım ha. Bunlar da arkadaşlar seyircilerimiz gelmiş bizi izliyor. Tamam. Şu Wilson'ın işini bir bitirelim. Çocuklar Wilson'ın işini bitirelim. Bu çok önemli bak. Biz hop. Al bakayım sen şu yumruğu. Ne oldu lan Allah olmadı. Al bakayım. Aman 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 aman. Aman aman. Al bakayım sen bunu Slenderman. Oo, bu seferki arkadaşlar dövüşte gerçekten çok güçlüsünüz. Aferin size. Oha kafa attım. Aa oğlum Roxy neymiş lan böyle? Kafa attım. Buna aparkat ölüm vuruşu vurduk arkadaşlar Rod'a. İşi bitti. Oradaki Baldi'ye de kafa attım, işi bitti. Kim kaldı? Aa, Slenderman de işini bitirmişler bizimkiler. Ve Hello Neighbor Wilson kaldı. Hello Neighbor Wilson kaldı. Aa, bu şehrin kralı benim lan. Bu şehrin kralı benim. İşte bu kadar. İşte bu kadar adamım. Al bunu da. Bunu da al. Çok iyi be. Çok iyi be. Kalk lan ayağa. Kalk ayağa. Aha. Hepsinin işini bitirmeyi başardık arkadaşlar. Mükemmeliz ya. Oğlum gerçekten Baldi'ye attım kafayla. Oğlum yeter lan timsah, ne yapıyorsun? Hala vuruyorsun ya. Ve arkadaşlar Rod da burada. İki yumrukta mükemmel işini bitirdik. Haydi gidelim buradan çocuklar. Haydi. Aa, Rod ölmemiş. Oğlum Rod ölmemiş. Bayılmış mı? Ne oldu? Aha. Rod niye kalktı? Lan oğlum bunların işini bitirmedik mi ben? Ben de diyorum arkadaşlar. Aa bu kim? Lan Freddy Krueger geldi. Aman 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 arkadaşlar bu neymiş ya? Bu neymiş ya? Freddy Krueger Mruger dinleme ama üstüne atlarım seni la. Allah Rod. Arkadaşlar bu Rod neden kalktı? Hiç bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Bu arada Five Nights at Freddy karakterlerini kendi aramızda dövüştürmeyeceğim arkadaşlar. Aa Freddy Krueger'ı da aynı yumruğu vurdum. Demek ki bayıltıcı yumruk vuruyormuşum. Kendi aramızda dövüştürmeyeceğim Five Nights at Freddy karakterlerini zaten burada 5 tane korku karakteri dövüyoruz yani. En iyi kazanan bence bizim takım olduğunu göreceksiniz zaten. Al bakayım sen, bizden de ölen giden olmadı ha.
Bizden de ölen giden olmadı. İşte bu kadar, işte bu kadar. Al bakayım sen şunu Freddy. Gel bakalım oğlum. Hop. Ah. Ah ah. Helal lan sana Vani. Helal lan sana Vani. Lan oğlum bu Rod neden ölmüyor? Oy, gerçekten Glamrock çıkaran o yumruğu var ya, bana vursalar ben kendimden geçerdim. Vallahi kendimden geçerdim. Kalk lan ayağa. Kalk lan ayağa. Aha, Freddy Krueger da gitti. Dur bakayım, gerçekten öldü değil mi bunlar? Bir test etmek istiyorum. Bir test etmek istiyorum. Evet. Freddy Krueger arkadaşlar dışarılardan bir yerden demek ki saklanmış, yardıma geldi ama yardıma gelse de gördüğünüz gibi işlerini bitirmeye başardık. Kazanan Five Nights at Freddy takımı oldu. Bu Five Nights at Freddy takımına arkadaşlar kafa tutabilecek korku karakterleri isimlerinizi 4 tane yazabilirsiniz. Mesela Chucky olabilir, ne bileyim başka kim var arkadaşlar? Scary Teacher olabilir, Chucky'nin sevgilisi falan olabilir. Hangi lan dur, bu araba değil, bu araba değil lan, polisler gelecek şimdi, bırak lan. Lan bırak, polisler gelecek, manyak mısın nesin ya? Abi işte bak polisler gelecek demiştim, polisler bize saldırıyor. Aha arkada güvenlik saldırıyor. Kaç lan kaç kaç, polislerden kurtulmamız lazım arkadaşlar. Korku karakteri dövüşümüzde kazanan bizim takım oldu. Bizim takıma kafa tutabilecek korku karakterlerini de yorumlara bak. Tekrardan belirtiyorum arkadaşlar. Yazmayı unutmayın, dön lan. İşte bu oğlum, işte bu. Fena. Polislerden kaçmamız lazım. Polislerden kaçmamız lazım. Five Nights at Freddy karakterlerinin şu anda herhangi bir evi olmadığı için uzak diyarlara gideceğiz. Bir yerlerden kaçacağız. Bir yerlere saklanacağız arkadaşlar. Kendimize sığınak bulmamız lazım. Şöyle aradan geçtim. Tamam, çok iyiyim be. Harikayım oğlum, harikayım. Bir dakika şuradan da geçeyim. Yalnız arabayı fena sürüyorum ha sen. Aa, polisler geliyor, polisler geliyor. Arkamdan fena geliyorlar. Beni yakalayamazlar, beni yakalayamazlar. Kurtul artık şu polislerden ya. 5 dakikadır. Ah, kurtulmaya başladık arkadaşlar. Vallahi kurtulmaya başladık. Aa, buradaki hastane terk edilmiş değil miydi lan? Vallahi hastaneye saklanabiliriz ha. Gelin bakalım çocuklar. Hastaneye saklanalım. Kapı açılıyor mu? Yok, bu kapı bu hastanenin girişi üst taraftaydı galiba. Gelin gelin gelin, hastaneye saklanalım. Buradan yukarıya çıkış bir yerden olması lazım ya. Dur bakayım. Buradan giriş var mıydı? Buradan giriş. Buradan da yok. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Nasıl hastane lan? Aa, şuradan belki vardır. Burada da kapı var ya arkadaşlar. Buraya bakalım. Allah Allah. Geldik geldik. Oo, kapıda güvenlik falan da var. O güvenliği bir dakika ben bir bıçaklayayım arkadaşlar. Gel bakayım sen buraya. Al bakalım sen şunu. Kestim suratını, kestim suratını. Kaçın kaçın kaçın. Polisler bizi burada alamaz zaten. Terk edilmiş hastane arkadaşlar burası. Patlamış hastane, burada saklanabiliriz. Burada saklanabiliriz. Tamam. Buraya gelmezler, buraya gelmezler. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğenmişsiniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan diğer tepsi sonrada çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Ha işte bu kadar. Nasıl yendim ama onları. Güzel bir dövüş oldu bence.